Sweet Tuti zamanı. Alfabe. Alfabe. A, A, A. Çorap, çorba, çilek. Hepsi Ç harfi. Çilek. Çok tatlı. Çorap. Çorap ayaklarımızı sıcacık tutar. Çorba. Sıcacık. A, A, A. Değirmen, davul, deve. Hepsi D harfiyle başlıyor. Davul güm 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 diye çalınır. Değirmenlerde un yapılır. Deve kocamandır. Boynu eğiktir. D harfi. A, A, A. Eşek, elmas, ekmek. Hepsi E harfi. Eşeklerin gözleri kocamandır. Eşekler o i o i o i diye anırır. Elmas. Çok güzel ve çok parlak. Göz kamaştırıcı. Ekmek karnımızı doyurur. Ekmek yemeklerin yanında çok güzel gider. E harfi.